Hadi.
Hayır.
Getirin.
Yerim ben. Yerim ben.
Sonra bu.
İkinci en küçük bu.
En büyüğü benim kedim.
Üçüncü bu, dördüncü bu.
En büyük benim kedim.
En küçük de
Aa, iyi ki bulmuşuz bu kedileri. Çok şirinler. Uy, o benim ikisi.
Bak, aha bak şehir alta bak. Ne kutunun üstüne Mister Speed.
uyuyacak hepsi. Bence kazandığımız ilk parayla bunların bir tane mama alalım. Çünkü yaş mama en son bir hafta önce falan yediler.
Tamam. Aa!
Sakin.
Tamam alalım.
Çok yaramazlaştı bu ya.
Aynen bu da. Ay bu değil pardon şunlar.
Bu zaten yaramazdı.
Ya.
O gün havuzun içine nasıl düştü ya?
Havuzun içine düşmüş su içerken.
Bence kazandığımız ilk parayla bunların bir tane mama alalım. Çünkü yaş mama en son bir hafta önce falan yediler.
Tamam. Aa!
Ne demek? Çok da şeker kedileriniz var. Onları kucağınızda taşıyorsunuz.
Evet.
Ne satıyorsunuz mesela?
Kitap.
Kitap satıyorsunuz. Çok güzel. Masal kitabı.
Evet, masal kitabı var.
Ne kadar bu?
Beş lira.
beş lira. Ben sana on lira vereyim. Kedilere yardımım olsun.
Tamam.
Olur mu? Bu kitabı alayım. Bir saniye. Şöyle koyayım. Çünkü e, dünyada bizim yerimiz var ya. Aynı bizim yerimiz olduğu gibi, hakkımız olduğu gibi hayvanların da hakkı var. Şöyle on lira vereyim ben.
Teşekkür ederiz.
Benim yardımım olsun.
Sağ olun.
Tamam mı canım?
Hı.
Bol şans, başarılar diliyorum. Çok güzel bir şeye değinmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çocukların bu duyarlılığını çok beğendim. Çok güzel. Gerçekten Z kuşağı gümbür gümbür geliyor bana göre. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Çok bilinçli, çok terbiyeli, çok iyi e, bir şekilde yetişiyorlar. Tebrik ediyorum onları böyle bir şey düşündükleri için. Gerçekten tebrik ediyorum. İkisi de pırıl pırıl kızlar. Hepsi bizim balkonun oraya da e, yayılıyorlar akşam üzeri. Gelen giden alıyor. Duyarlı insanlar alıyorlar.
Yani çok güzel bir şey. Ben de aldım şu anda.
Ada bana e, bundan on gün önce geldi. Anne biz böyle böyle sokak hayvanların <laughs> bir kedi bulduk yavru. Anneleri terk etmiş dedi. Biz onlar için bir şeyler yapmak istiyoruz. Evde ne var satabilir miyiz, edebilir miyiz? Ben de tamam dedim. E, evde kullanmadığı oyuncakları, kitapları, okuduğu kitapları götürdüler. Bir on gün boyunca aşağı her sabah tezgah kurdular. E, onların çabalarına biz de destek verdik. Çok da mutlu oldum aslında, gurur duydum.
Biz kedileri önceden zaten görüyorduk bir yerlere giderken. Ama anneleri vardır diye almamıştık. Çok küçüklerdi çünkü. Sonrasında baktık anneleri falan bakmıyor. Ee, işte ilgilenmiyorlar. Bu yaşa geldiklerine falan biz aldık. Ee, neredeyse iki hafta, üç hafta önce. Sonra kedileri beslemeye başladık. Ee, sonra aklımıza baktık bu kediler biraz işte sokak kedisi olduğu için hasta olduğunu düşündük. Bunların bir bakıma ihtiyacı olduğunu düşündük. Sonra da aklımıza veteriner parası toplamaya geldi.
Şimdi ilk biz e, Sarımsak'la V'yi bulmuştuk. Ondan sonra ilk bu ikisi için veteriner parası topluyorduk. Ondan sonra iki kedi daha bulduk. Onun için de topluyorduk. Ondan sonra kardeş olduklarını e, fark ettik. Ondan sonra bir tane daha kardeşlerdi ama bir tane kardeşleri arabanın altında ezilip öldü. E, o yüzden e, bu dördü birlikte kalıyorlar. Biz de bunları besliyoruz.
Aldınız mı?
Aldık. Al al tutalım.
Para kutunuzu alın. Tamam, ben size kadar yolcu edeyim.
Tamam. Patileri
Gelin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi
Sakin.
Koyayım.
Ay.
Ona göre biz devam edelim bakmaya.
Tamam. Gel bakayım sen.
Onun kulağının içinde aşırı beyaz kum var. Nagır gelsin mi biraz bize doğru? Senin gözlerin.
Aa.
Aferin sana.
Sarımsak.
Gel.
Sarımsakta mı sıra?
Sen ne kadar uslu bir kedisin.
Hadi bakalım. Seni seviyorum. Korkma, tamam mı?
Oy benim V'yim.
Korkma, tamam mı?
Hiç korkmadı V. Aferin sana.
Hiç de miyavlamadı. Herhalde alışkın.
Aferin.
Allah.
Alışık mı?
Herhalde alışkın.
Yani hiç olmadı.
Hiç olmadı ama <laughs> hiç korkmadı.
Bizim sitedeki kişiler atmaya çalışıyor kedileri siteden.
Usludur, tamam mı?
En rahat sensin zaten.
Nugger'la V'nin iğnelerini yaptık.
Evet.
Merhabalar öncelikle. Ben Kuşadası Belediyesi e, Veteriner Hekimi, Rehabilitasyon Merkezi Veteriner Hekimi Cihan Şengün. E, öncelikle Adayla İrem'e teşekkür ederiz. Adayla İrem çok duyarlı bir davranış göstererek e, sokakta buldukları zayıf dört tane yavru kediyi e, sahiplenerek yaklaşık üç dört haftadır evde kendi imkanlarıyla e, onları besleyip büyütmüşler ve sağlıklı hale getirmişler. E, onların bu davranışı umarım herkese örnek olur. Daha sonra da bizden de yardım istediler. Biz de onları kırmadık. E, yavruları muayene ettik. Hepsinin sağlıklı olduğunu gördük. Tanıştık. İsimlerini öğrendik. Nugger, V, mister Sipi ve Sarımsak.
Evet.
Adayla İrem isimlerini koymuşlar. Ee, onların iç parazit uygulamalarını yaptık. Ve şu an gayet sağlıklılar.
Kuyruk. Kuyruğu.
Yok yok, kalmaz.
Şaşırıyorlar şu an.